Merhaba arkadaşlar, ben Görkem Ertaş. Bugünkü videomuzda, ilk videomuz daha doğrusu, GER Team adlı yeni bir site oluşturduk. Daha doğrusu YouTube kanalı oluşturduk. Bu kanala abone olmanızı ilk başta söylerim. Ve bugün ilk videomuz olarak 50 kuruşa aldığımız Zikirmatik'i inceleyeceğiz. Öncelikle şuradan şunu bir çıkarayım. Evet. Sonra bulduğum çok ince tornavidayı buraya sokuyorum. Bir açayım. Öncelikle bir göstereyim de şöyle. Basıyorum böyle. Buradan reset işte iki tane tuşu var. Başka neyini öğreneceksiniz? Gel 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 gel. Çık lan. Ne kadar tecrübesiz oldum. Belli. Heh, evet çıktı. Bunu şöyle bir şuraya koyalım. Şunu şöyle bir aç. Açtık mı? Evet, bunu da açtık. Ve evet, Zikirmatik'in içini döküldü. Direkt zaten kendisi. Azıcık daha açabilirsem çok iyi olacak. Evet. Şöyle çıkarttıktan sonra. Yani pek bir şey yok aslında. Bu şurası galiba, evet. Bu buradan şöyle bastığımız yer. Bu bunu tutan yer. Bu reset tuşunun olduğu yer galiba. Bu ne kadarlık bilmiş bu? Yazmıyor da. Burada ekran. Şunun ne olduğunu bir dakika. Bunu bulabilirsek çok iyi olacak. Çıkarttık. Evet. Burada da ne yazıyor? 1011 F2B SX 5136 yazıyor. İşlemcisi 2 GHz beyler. 10 megapiksel kamera. Kırabilirsem. Bir dakika. Evet, kırılmıyor. Bu arkadaşlar. Bugünkü videomuzda size 50 kuruş aldığımız Zikirmatik'i inceledik. Lütfen bu videoyu izleyin ve bize abone olun. Abone olmayı unutmayın. Büyük harfler.